0 puan, eksi 7 averaj, attığımız gol 1, yediğimiz gol 8. Böyle vaziyetin içine sokan. Biz şu 10-15 günde ne yaşadık lan? Şaka falan olması lazım değil mi? Öyle olması lazım. Bence turnuva daha başlamadı. Bizim çocuklar böyle şeyler yapmaz yoksa. Değil mi? Yapmadılar zaten. Hem de bir bok yapmadılar. Güveniyoruz dedik. Vurduğunuz gol olsun dedik. Adamların vurduğu gol oldu lan. Neyse gibi gol attık da hayvanlara bari mama gidecek. E hep Uğurcan mı yiyecek? Biraz da hayvanlar yesin. <laughs> Milli takıma ayrılan sürenin sonuna geldiğimize göre ebemizin ligine dönebiliriz. Dönmeye gerek yok. Bu sene de şampiyon benim. Asıl yeni başkanım ve Fatih hocamla beraber şampiyon benim. Yabancı hoca getiriyorum. Bu sene kesin şampiyon benim. Ben de o kadar transferi boşuna yapmıyorum enayiler. Şampiyon benim. Ben de inşallah yine ligde kalırım. <laughs>